Herkese merhaba değerli dostlar. BIST yüz ile ilgili şöyle kısa bir teknik takas değerlendirmesi yapacağız. Aralık başından beri beklediğimiz rally yüzde on altılık yükseliş sonrasında, e, son bulmuştu. Akabinde hisse senetlerinde bir gerileme başladıktan sonra bir de erken seçim muhabbeti çıktı. Arkasına hızlı satışlar gelse de dün gerçekleşen işlemlerde yabancıların ya da, e, genel itibariyle short pozisyonu açan kurumların pozisyonları kapattıklarını gördük. Bu genel itibariyle bir dönüş sinyali olarak algılayabileceğimiz bir durum. Ama hala stresin devam ettiğini söylemek mümkün. Zaten seçim biliyorsunuz bugün ortaya çıkmış bir şey değil. Zaten erken seçimle ilgili zaten piyasanın bir beklentisi söz konusuydu. Ama şu an gerçekleşen işlemler birazcık sağlıksız olsa da dengeye ulaşmasını bekliyor olacağız. Dengeye ulaştıktan sonra ilerisi için bir şeyler söyleyebiliriz. Çünkü şu an artık yabancı oranının gitgide azalması piyasamızda birazcık daha, e, tahmin edilebilirliğini düşürüyor haliyle. Şu an, şu an yaklaşık gördüğünüz gibi dört bin sekiz yüz elli seviyesi bizim BIST'te hoşça kal diyeceğimiz nokta. Yani şu kara çubuk bizim piyasadan ayrılış zamanımız. Çünkü bu trend varlığı iki bin yirmi ikinin Eylül'ün sonundan beri takip ettiğimiz bir trend desteği. Bu bölgenin üzerinde kalması BIST'in sağlığı açısından oldukça önemli. Bunun altında robot satışların da artacağı, piyasada short pozisyonların artmaya başlayacağıyla ilgili beklentiler oluşabileceğinden bu bölge bizim vedalaşma bölgemiz. Bu noktaya kadar gelebilecek satışlar şu an kısa vadede bizim hisse senetlerimizde, e, alış fırsatları olarak değerlendirebileceğimiz işlemlerin gerçekleşmesini sağlayacaktır. Şu an ise yaklaşık beş bin üç yüz elli tekrar trend varlığının oluşacağı, yani şu yeşil çizginin üzerine çok çıkılması bizim çok uzun süredir zaten trend varlığımızın düzeltmeler nezdinde üst mavi çizgiyi sürekli destek, e, direnç noktasına uzandığımız nokta kanalı arasında işlem yapmamızı sağladı. Şu an bu bölgenin üzerine tekrar biz çok yaklaşmış durumda olsa da henüz bu kademenin üzerine hacimli bir şekilde ortalama elde edebilmiş değil. Çünkü olay çok taze olduğu için birden toparlamasını beklemiyoruz haliyle. Ve gün içinde gördüğünüz gibi dün piyasaya direnen kağıtlarda gübre fabrikaları gibi mesela ya da Arçelik gibi bugün düşüşler var. Neden? Ee, diğer hisse senetlerinde büyük oranda düşüş olan hisse senetlerinde şu an bu hisse senetlerinde, yani gübre fabrikaları, Arçelik gibi senetlerde pozisyonlarını yatırımcılar kapatarak daha düşmüş hisse senetlerine geçmeye çalıştıklarından dolayı tahta sahipleri de o hisselerde beklentilerini birazcık aşağıdan karşılamaya, yani satışları aşağıdan karşılamaya çalışıyorlar. Yani o hisselerde de pozisyonların bittiği anlamına gelmesin lütfen. O hisselerde de trendin devamını bekliyor olacağız. Şu an hisse senetlerine baktığımız zaman yurt dışı piyasalarda, e, oldukça güzel veriler söz konusu. Dün tabii A B D özel istihdam vergi verisi geldi. Veri yüksek geldi. iki yüz otuz beş bin geldi. Beklenti yüz elli bin, e, artıştı. Yani bu artış iyi bir artış aslında bakarsanız. İstihdamın artmaya devam ettiğini gösteriyor ama F E D tarafından ters bir algıya sebep olmakta. Neden? Çünkü F E D diyor ki ben tasarrufa itmek istiyorum şu an sistemi diyor. Faiz arttırarak üretimi yavaşlatmaya, ekonomiyi yavaşlatmaya çalışıyorum ama ekonomi büyümeye devam ediyor mesajı çıkıyor burada.
Bu yüzden istihdam verisi oldukça önemli. İstihdamı düşmesini istiyoruz kısaca. O veri düştüğü zaman Fed'in faiz arttırımı konusunda artık daha fazla aceleci davranmaması gerektiğini ve yakın zamanda faiz arttırımlarının son bulacağı mesajı ortaya çıkartacak. Yani enflasyonun tek başına düşmesi yetmiyor kısaca. Şu an gördüğünüz gibi dış piyasa oldukça verimli. V I X endeksi de gördüğünüz gibi yirmi iki seviyesinde, bizim için oldukça güzel. Rally'e devam etme düşüncemizi pekiştiren bir veri bu. Seçim olayına çok kafanızı yormayın. Bunlar bizim piyasamızı şu an etkileyecek şeyler değil. Sadece kısa vadeli böyle e, trade imkanlarını, tabii biliyorsunuz tahta sahipleri de satıcı varsa aşağıdan toplamaya çalışacaklardır. Bu yüzden kafanızı çok yormayın. Piyasayı zaten yükseltmelerinin amacı, tekrar hatırlatıyorum, iki bin yirmi üç dönemindeki resesyon öncesinde piyasalarda kazançlarını e, nakite çevrilmek ki önümüzdeki dönemki kış döneminde hisseleri aşağıdan toplayabilsinler. Şu an gördüğünüz gibi iki Aralık haftasında çok güzel bir para girişi olmuştu. Son altı ayın en iyi girişiydi. üç yüz kırk milyon dolarlık bir girim, girişti. Tabii akabinde ertesi günü bu para tamamen çıktı. üç yüz yirmi bir milyon doları. Sonra yüz doksan üç milyon dolar çıktı. Sonra üç yüz yirmi beş milyon dolar çıktı. Yani sürekli hisse senedinden şu an hisse senetleri yukarı çıkartırken yedire yedire götürüyorlar. Yani hisse senetlerini sata sata yükseltiyorlar. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var ama henüz dönüş için erken olduğunu düşünmeye devam ediyoruz değerli dostlar. Aklınızda tekrar kalsın lütfen bu. Şu görmüş olduğunuz mavi çizginin ben tekrar test edilmesini ve üstüne bir miktar çıkarılması, yani benim hala beklentim endeksin altı bin altı yüz noktasına kadar ulaşması. altı bin yüz seviyesi bizim için önemli bir direnç seviyesi. Burasına kadar bizim rallimizin son bulmasını beklediğimiz nokta ama şu anki hareketten sonra ben e, hareketin bir miktar daha yukarı çıkma ihtimalini değerlendiriyor olacağım. Kısa vadede dediğim gibi piyasada kar satışları olsa da buradan artık dönüşün sağlanması gerektiğini birkaç gün, birkaç işlem seansında, yani belki pazartesi salı işlemlerinin birazcık daha netleşecektir. Ama beş bin üç yüz elli üzerine oturduğumuzda endeksin çok daha hızlı yukarı long yapabildiğini, yani yükselebildiğini görebileceğiz. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Ben yine YouTube'un topluluk kısmından, mesajlaşma bölümünden e, sıkıştıkça, piyasada herhangi bir volatil hacim gerçekleştikçe paylaşım yapmaya devam edeceğim. Olası kısa açıklamalar için de yine Twitter'ı kullanmaya çalışacağım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Avlanmayın.